Merhaba arkadaşlar. Bu kivi. Göster, elime göster. Kivi.
E, al elini göster.
Yani bu çocuk.
Tüylü mü?
Çocuk.
Çocuk mu? Nasıl çocuk?
Bu benim çocuğum.
Tüy. Tüylü değil mi o?
Bu da benim büyük oğlum.
Bu? Hı. Evet. Bu ne?
Bu da bu da benim küçük oğlum.
Mandalina. Bu ne?
Bu da şişko oğlum.
Armut.
Bu da şişko, birazcık zayıflamış.
Elma. Ve bu da, bu ne Murat?
Oo, benim oğlum daha anne batıyor elime.
Canavar. Dikenli değil ki anneciğim. Değil değil. Bak bak değil değil değil. Bu da ananasımız değil mi?
Anasını severim.
Evet, bu bugün yeni yıl değil mi? Herkesin yeni yılını kutlayalım Murat bence.
Yine kutlu olsun.
Herkese sağlık, mutluluklar dileriz değil mi?
Hadi ben, hayır ben. Ben yapacağım bana ne?
Ama dikkat et, dur ben sana dur küçük bıçak getireyim.
Bana ne? Ya ben bununla yaparım.
Tamam, tamam küçük bıçak getireyim. Tehlikesiz bıçak getirelim. Olur mu? Hı? Muratcığım.
Ben bunu...
Tamam. Bak Murat, bunlardan keselim. Bak bugün yeni bir şey aldım.
O ne?
Bunlar şekil veriyorlar.
O ne?
Şekil veriliyor.
Ne ne?
Bak şimdi meyve şekli.
Göster bak.
Göstereceğim işte, dur. Keseyim bak.
Ana anladım.
Anladın mı? Elini hiç altına tutma. Elini çek. Elini çek keserken. Bak böyle bir şekil oluyor. Ee, patates kızartmasında falan da güzel bir şey olur. Murat at ağzına. Sen de bana versene. Sen de bana ver. Sen de bana ver. Kestiğinde bana vermeyecek mi? Hmm, küstüm. Hadi. Böyle ha. Dur kivi ya. Hmm. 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 Ne oldu aşkım? Tamam. Dur anneciğim, şunu keselim. Murat kivi de bayağı ekşi bir şeye benziyor. Ne oldu aşkım? Tamam. Bugün de bu o başka harfi öğrendi Murat. Bunu da kesebilecek mi?
İsmini söyle.
Kes.
Tutar mısın?
Tutmaya gerek yok annem.
Çocuğu, çocuğu öldürdün ya.
Hayır.
Tut.
Tut.
Tutma tutma.
Hadi bas. Çok sert. Dur. Kes.
Bismillah diyelim önce.
De bay bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir.
Kes hadi. Dur. Çok sert ya.
Tut tut.
Hop.
Tut.
Oo, bak çok güzel görüntü oldu. Bir, bir böyle bir daha.
Biraz dur dur.
Hmm. Bundan da alalım. Murat en çok e, sevdi.
Aa.
<laughs> Elini masaya vurdun değil mi? En çok sevdiği meyveler e, neydi? Armut, değil mi? Armut, hmm, muz.
Çekelim şunu şöyle.
Bana ver bir tane kivi. Hmm.
Çok ekşiymiş. Yeme, yemesen şimdi bunu yemen ağzın şey olur. Buruşur bence. Değil mi?
Galiba evet.
Hadi gel bakayım. Kolumu ağrıttın, iyice mi vurdun? Ne oldu aşkım?
Niye bugün böyleyim?
Bilmem, kasıldın mı? Hop. Eline dikkat et paşam. Hop. Bununla bir de patates keselim, patates kızartalım, tamam mı Murat? Çok güzel bir şey olur. Hı?
Peki.
Hı. Hı. Şimdi ananas yaparken zorlanacağız. Değil mi? Muratcığım al bunu.
Abi gel gel.
Ay Gök Gökhan sen mi geldin? Gel anneciğim. Meyve yiyoruz diyor musun?
Yeni uyandım anne ya.
Hı? Hmm. Hadi gel oğlum sen de gel.
Ne anne?
Meyve hadi. Gel. Geliyor abisi. Ha, gel ayakları otur ver.
Yeni uyandım yeni.
Günaydın. Gökhan şunun tadına baksana bir.
Kivi. Çok güzel.
Dur ben vereceğim.
Çok tatlı.
Ye bakayım.
<laughs>
Nasıl? Çok ekşi değil mi? Bak Murat doğradı. Nasıl? Bunu da Murat. Hop. Hmm. Hmm. Ben de ananası doğrayıvereyim Muratcığım.
Anne şunu şöyle dökelim mi, olur mu?
Hı? Dök olur aşkım.
Şöyle.
Olur aşkım. Sen babana meyve tabağı hazırla bence. Olur mu?
Olur.
İçeride ya meyve yesin.
Yazıktır ona.
Yazık mı? Bence de yazık. O da seviyor armudumuzu falan değil mi? Hı. Ben de ananas keseyim. Ananası böyle kesiyoruz. Makine olsaydı güzel olurdu ama makinesi yok ananasımızın. Değil mi? Biraz zorlanacağız ama
Hmm, bizim makinamız yok arkadaşlar. O kadar şey yapmayın yani.
ne yapmayalım yani. Dur anneciğim.
Şu mey meyveleri bana getir.
Dur ben vereyim de dur Murat. Dur ben vereyim sen doğru kes.
Bana ver.
Tam şöyle yapayım. Hazır edeyim. Tamam mı? Hı. Murat babasına meyve hazırlıyor. Eline dikkat et. Tamam mı annem? Heh. Hiç şeyden.
Ama
Hı? Alttan tutma. Bunu da açarsın. Al peçete vereyim sana.
yok yok.
Muratcığım. Ha? Evet, ananasımız da oluyor. Hı.
Çek elini. Sana gelmesin bıçak. Paşam. Annesinin gülü.
Gelirse senden ödeyeceğim.
Canın yandıktan sonra ben seni can nasıl ödeyeyim annem?
Ben seninkini ödeyeceğim.
Ha.
on bin T L vereceğim.
on bin T L mi? Nasıl vereceksin on bin T L?
Kazanacağım.
Nasıl kazanacaksın?
Ya da iki yüz bin.
Evet. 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 Ananası da böyle doğruyoruz. Evet arkadaşlar. Biraz zahmetli ama.
Onların.
Hmm. Muzu da su aç annem. Hadi aşkım.
Dur ben de ya.
Muzu. Dur hele yapalım da ondan sonra kes, ben vereyim kesersin.
Bıçağı ben de şöyle yapacağım.
Bir tane muzdan atıyorsun ağzına.
Ya tut, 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 hayır.
Hmm, atıyorsun. Hı.
Özür dilerim.
Tam ne özür diledin? Dur ama bıçağı bırak annem. Bıçağı bırakman lazım. Özür dilemene de gerek yok. Bıçağı bırak.
Şöyle yapayım mı?
Tehlikeli. Hı? Tam bir dur keseyim ondan sonra yap annem. Ah.
Öyle de olur.
Hayır önce kabuğunu açman lazım. Kabuğunu açmazsan ezilir. Yazık değil mi? Boşuna ziyan olmasın. Değil mi paşam?
Onu açmam gerek, açamıyorum.
Açamıyor mu? Muz açamıyor mu? Şunu şöyle yapıp da al. Al. Dur açtım. Al. Evet. Muratcığım. Hı. Hı. Murat babasına da. Murat. Hı. Meyve hazırlıyor.
Biraz şey yaparsam geldi anne.
Ne yapasın geldi bak. Böyle gördün mü? Şekilli gene çok güzel. Ha? Dur aşkım. Murat'ım. Murat'ım. Ha. Ha, baksana Murat.
Sürülendim.
Bak ha, bak hele.
Sürülendim. Aferin desene.
Aferin. Şekilli oldu gördün mü? Hı. Isır, bu tatlıymış biraz. Isır bir bak. Bir bak ya ısır. Hadi bir bak. Bu daha güzel. Kivi çok ekşiydi. Bunu da. Hop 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 hop. Hayır hayır olmaz. Hmm, güzelmiş.
Dök şimdi buraya.
Dur sana sürprizim var.
Gözüm kapatıyorum.
Kapandı mı? Sana bugün nelere
Bana arkadaşlara göster haydi.
hediyesi aldım. Öpeyim seni bir önce. Aç gözünü, bir şey olmaz.
Arkadaşları, arkadaşlara göster.
Gözünü aç. Tam gözünü aç da sen göster. Öp. Ben de seni öpeyim. Seni çok seviyorum. Aç bakalım, aç bakalım, aç bakalım.
Wow!
Ha.
Bu mu aldın?
Aç. <laughs> Evet. Hmm.
Kayu.
Kayıyor mu?
No man.
Ne? Hot Wheels mi oyuncağı? Hot Wheels değil mi?
Hot Wheels.
Hot Wheels. Göster. Paşam.
Açayım.
Hı.
Uf, motor da güzel.
Motoru, motor oyuncağın yoktu değil mi hiç?
B N B M N B M N B M N.
B M W. Hiç yoktu değil mi motor oyuncağın? O vallahi ki çok güzelmiş. Ben de beğendim.
Alimini yakıyor. Allah verra.
Hı. Burada göster. Burada göster paşam. Hı, göster. Verili bir metal mi bakayım da Murat bende?
Motor.
Bakayım işte, bir bakayım nasıl bir şeymiş. Hmm.
Sırt.
Oo, vallahi çok güzelmiş. Ha. Al bakayım. Düt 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 düt.
Kırılma ama burası alimini yakıyor.
Düt. Hı? Hmm.
Malavra.
Bu armut at ağzına.
Hayır anne.
Bunu da hadi tamam. Hadi kapayalım mı?
Yo.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Bu videoyu bir like istiyoruz. Bay bay.
Murat'ın babasının hazırladığı tabak. Tamam.
Görüşürüz.